Her zaman coğrafya yapımızdan kaynaklı yaşamış olduğumuz arazi yapısından dolayı cepheyi yaşam alanını güneşe uyduruyoruz. Bu sefer diğer alanlarımız kör noktada kalıyor. Biz bu sefer dedik ya niye biz cepheye göre evlerimizi istediğimiz gibi döndüremeyelim. E, tamamen Avrupa standartlarına uygun bir mekanizma oluşturduk. E, bu çalışmamız yaklaşık bir yıl sürdü. Şu anda patent aşamasında bekliyoruz. Bir ay içerisinde o da sonuçlanır. Ya Rizeli bir evi döndürür de mekanizmasını o pis su düşürmez mi? Onu da Rizeli sırrına bırakalım. E, bu işin esprisi tabi. Orta merkezden toplanıyor. E, bütün orta merkez zaten e, çevresel olarak tamamen sadece kendi döngüsüyle oluşan bir şeydir. Bir bilya sistemi oluşturduk. Ee, o süreçte su, elektrik, pis su akarları oradan inip çıkıyor.